Bu ümmetin başına gelenler vallahi onun sünnetinden uzaklaşıp kafirlere, zalimlere meylettiğimizdendir. Tek cümleyle söylemek gerekiyor. Çünkü Allah öyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de, Estağfurullah. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُحَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. Allahu Teala uyanıyor. Onun emrine muhalefet edenler, yani Resulümün emrine, sünnetine muhalefet edenler, فَلْيَحْذَرْ, korksun, sakınsın. En tusibehum fitnetun ev yusibehum azabun elim. Dünyada bela ve musibetlere uğramaktan, ahirette de elim, şiddetli bir azaba düçar olmaktan korksunlar, sakınsınlar. Buyur. Onun sünnetine muhalefet edenler hem dünyada bela ve musibetlere uğrarlar, hem de ahirette elim ve şiddetli bir azaba düçar olurlar. İşte bu ümmetin çektiği bu. Kardeşimize sünneti söylüyorsun, yapmıyor ama Avrupa'nın, Paris'in modası anında burada. Anında burada. Sünnete uygun sakal bıraktıramıyorsun ama modaya uygun sakal bırakıyor. Saçını tıraş ediyor. Kim bu? Adı Ahmet, Mehmet, Muhammed olan Müslüman. Onun için bugün sahabenin sünnet, sünnet diye yaptıklarını bu ümmet sünnet, ne olacak canım sünnet diye diye terk ettiği için bu hallere geldi. Medine'de İslam devleti kurulduğunda nüfus sayımı yapılıyor, bin beş yüz sayı, bin beş yüz kişi. on senede bütün Arabistan'a hakim oldu bu bin beş yüz kişi. Türkiye'den daha büyük Arabistan'a hakim oldu. Ve dört halife döneminde, Hazreti Osman döneminde Müslümanlar Bizans surlarının önüne geldi deniz yolculuğuyla.